Evet, balakları.
Bu iki simental inek. Danası dişi. İneğe. Maşallah. Gerçekten güzeller. Aytekin abim de çekiyor kalabalığı. Pazarlık var.
Aha da selam verirsem şeref.
Abi bedava. Abi ne diyorsun? Yok. Fiyat veren var mı? Koyunun birisi kaçmış gidiyor. Ne diyorsun kuzulu koyunlara? Tahirova koçlara.
Gün.
İvesi koç 3000'e verilmiş. Abi kuzulu koyunlara ne diyorsun? Sahibi kim? Fiyat alın, fiyat alın.
Evde yalnız.
Koçlara ne diyorsun? Yanındaki tok. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm arkadaşlar. Çoban Çayı kanalına hoş geldiniz. Ben Recep Kılıç. 30 Mart 2022 Turhal Hayvan Pazarı çekimlerimizin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlar özellikle videolarımızdan birçok kişi haberdar olamadığı için videolarımızı sevdiklerinizle paylaşırsanız kanalımız daha hızlı büyür. Birçok kişi de haberdar olmuş olur. Bildirim zilini de özellikle açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar Turhal Pazarı'na geldik. İlk gelen biz olduk. Abilerimle bir tane de danamızı getirdi Bektaş. Bektaş şu anda saat kaç?
Saat 3 çeyrek geçiyor.
Evet, 3'ü çeyrek geçiyor. Özellikle sordum.
İndirebilirsin, hayırlısını.
Tosunlara ne istiyorsun?
Bunlara 45 lira diyorum abi.
Çiftine 45 lira istiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Abim pazar olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kömüş bulmak kolay değil. Bulmuşken de çekeyim istedim.
İyi ettin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne istiyorsun kömüşlere?
Müşteri 15'er bin lira diyoruz.
15'er lira. Yanında danaları var.
Evet, balakları.
Dişim oluyor.
Balaklar, dişi erkek fark etmez.
Şöyle göstereyim abi. 15'er lira istiyor abim. Abi fiyat veren var mı hiç isteyen?
13'er bin lira veriyorlar, vermiyoruz.
Anladım. Hayırlı satışlar şimdi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Arkadaşlar bu iki simental inek çiftini 32'ye abilerim bitirmiş. Şöyle göstereyim. Bunlar boş. Arkadaşlar danası dişi yine 28 lira diyor abim. Şöyle çantasını da göstereyim abi.
Abi kaç litre süt verir aşağı yukarı?
35 kilo verir.
Kaçıncı yavrusunu yapıyor?
İlk yavru.
İlk yavrusu. Fiyat veren var mı abi hiç?
Verdiler.
Ne veriyorlar?
26 veriyor, 26 kilo.
26 vermişler. Abim hayırlı satışlar.
Efendim?
Evet arkadaşlar. Balağımız. Üstad pazar olsun.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Ne diyorsun bu balığa?
Bu balığa 7,5 diyor. 7,5 diyoruz.
Kurban oluyor mu?
Kurbanlık bu 2 yaşında şu anda.
Şu anda 2 yaşında diyorsun. Fiyat veren var mı?
Fiyat veren 6250 veriyorlar. Ben de 7'ye bıraktım.
7'ye bıraktın.
7'ye bıraktım.
Hayırlı satışlar.
Sağ ol, sağ ol.
Abim pazar olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Kaliteli tosunlara ne diyorsun?
Her 30 lira. 35 lira istiyor.
35'er mi?
He.
Tanesine.
Tanesine.
Kaç kilo geliyor bunlar aşağı yukarı?
Bunlar 350 kilo geliyor.
350'şer kilo. Şey et olarak dedin değil mi?
He.
Şöyle çekeyim arkadan da arkadaşlar. Maşallah. Gerçekten güzeller. Aytekin abim de çekiyor kalabalığı. Pazarlık var.
Arkadaş selam verirsem şerefsiz. La 100 lira açacağım. La 100 açacağım. Vallahi açacağım.
Lan bırak sen mert ol.
La 100 açacağım. Hayır tamam. Hayır tamam. La dur açacak o.
Recep gidelim 500 lirayı.
Tamam 100 arkadaş. La 100 lira yayın için aç. La açsana ya.
La ver 100.
Açacak o inadım inat ben de anlayayım onu. Ben 100 liralık adam mıyım? 100 liralık adam mıyım?
Baba.
La hayırlı olsun. Abi bak ben bu ineği 25'ten aşağı normalde vermem. Ben satarım.
Evet abi. 20 liraya satıldı bu inek. Şu anda pazarlığı olan inek buydu.
Aa benim elimden ekmek demin de verdi.
Şu anda tekrardan satmaya çalışıyor.
Sen ne dedin ki abi? Sen ne dedin?
Ne istedin ki lan?
Sen ne verdin abi?
La 300 kağıtlık adam mı?
500 kağıt iki tarafa da lan 500 kağıt. Bırak adam şey 500 kağıt.
500 lira. 500.
500 500.
La abi.
500 kağıt.
Sevildiğin gibi, sevildiğin gibi. 500 500.
500 500. Recep dur.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Ben 100 kağıtlık adam.
Ha hiç para vermedin abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O da sana şuna 100 verirse.
Abi pazar olsun.
Sağ ol kardeşim.
Pazarlığınız olmadı.
Evet, olmadı.
Sen ne istedin?
Ben 11,5 istedim. O 9 kağıt verdi.
Hangisini 11,5?
Şu kapaklı danayı.
Kapaklı erkek dana arkadaşlar.
Evet.
Diğerlerine
Efendim?
ne istiyorsun?
Diğerlerine de 8'er buçuk diyor.
8'er buçuk.
Onlar da kurbanlık.
Hayırlı satışlar şimdi.
Sağ olun, sağ olun.
Evet arkadaşlar, satış gerçekleşmiş.
17 milyar 800 milyona aldık.
Evet, 17 milyar 800'e verdim.
Siz de sattınız.
Bir kucak parala.
Evet arkadaşlar, bu ineğimiz satılmış.
17.800.
17.800. Danası dişi erkek abi.
Dişi dişi.
İnek sütlü ineğe benziyor. Ne kadar süt verir aşağı yukarı?
Adam 20 diyor, biz 15'e razıyız.
Anladım. Hayırlı olsun.
Sana 10 lira. Tamam yok. Ben de abi. Sana 11 lira. Sana 10 lira versin. Sana versen 10 lira. Yok mu kardeşim? Onu yine büyük.
Gel, gel Adem.
Bilmiyor Mustafa.
Adem iki tarafa 10,5 gel.
Evet. Arkadaşlar, pazarlık olan dana bu. Şöyle göstereyim.
10,5. 10 liraya olursa aldık kardeş. 10 lira olmasa
Pazarlık olmadı. Pazar olsun abilerim. Hoş bulduk. Düve getirmişsin güzel. Şöyle çekeyim. Maşallah. Abi ne diyorsun düveye? 13 diyorsun. Kurban oluyor mu? Kurban da oluyor. Çok güzel. Fiyat veren oldu mu hiç? 12. Bir şey de kalmamış. Tamam. Hayırlı satışlar. Abilerim pazar olsun. İneğimiz güzel maşallah.
Dişi danalı inek.
Dişi danalı. Ne diyorsun bu ineğe?
Buna 20 lira dedim.
20 lira. Kaç yaşında?
Yaşı ortalama
3-4 yaşında diyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Danası da yan tarafta. Şöyle göstereyim.
Değmesin.
Hayırlı satışlar.
Hadi kolay gelsin kardeşim.
Abilerim pazar olsun.
Sağ ol abi.
Çorum'dan gelmişsiniz.
Evet abi.
Ne aldınız sattınız?
İnek aldık abi.
Buralarda mı inek? Yakında mı?
Yüksek abi.
Anladım. Nasıl? Fiyatı nasıl?
Yüksek abi.
Yüksek mi?
23, 25'e böyle abi inek.
Evet maalesef. Maalesef.
Vallahi güç yetmiyor abi. Yem pahalı, mal pahalı, et pahalı, her şey uçtu.
Evet maalesef. Hayırlı pazarlar şimdiden.
Sağ ol abi.
Buyur abi, seni dinliyorum.
Amasya İbecik Köyü merkeze bağlı Turhal'a yakınız. 6 tane düvem var. Etli satmak istiyorum. Telefon numaram 0537 573 04 81. Almak isteyen arkadaşlar bu telefonu arayıp gelebilirler.
Arkadaş, ilgilenen arkadaşlar arasın.
Evet. Bu anda kanalınıza teşekkür ediyorum.
Hayırlı, hayırlı. Ben teşekkür ederim. Hayırlı pazarlar.
Zevkle izliyorum. Sana da hayırlı işler.
Abi ben ona dedim. 6,5 lirayla. Olacağını söyle dedi. Barış dedi, Barış 6250 lira sana. Tohlu parasını ne ya abi?
Evet arkadaşlar, şu iki tane danaya pazarlık yapılıyor.
Abi ne diyorsun?
Abi sen ne istiyorsun?
Çiftini ben 6,5'a bıraktım.
Abilerim ne diyor?
Abilerin de 5,5 veriyor. 6'ya alın verin diyorlar. Ben de vermiyorum. 6'ya vermedim.
Anladım. Şöyle uzaktan göstereyim. Hayırlı satışlar.
Diyorum ya, anlamıyorum sen sabahtan bu yana.
Siz paramızı verin.
Abi satış oldu mu?
Efendim la abi. Oldu oldu. Oldu canım oldu. 7700 lira oldu. Kurbanlık.
7700'e bitti mi?
7700 lira oldu.
Oldu.
He.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah tekrarına kavuşturmak nasip etsin.
Kurbanlık, kurbanlık. Tamam.
Sayın Cemal dayıya.
Kadir abim pazar olsun.
Sağ ol abi, hoş geldiniz.
Kadir abim zaten biliyorsunuz Amasya'dan geliyor. Abi nasıl, alım satım var mı?
Biraz durgun abi. Fiyatlar yüksek ama durgun. Satış az burada.
Anladım. Ne istiyorsun fiyatlara?
İşte hayvanına göre abi. Ben şu an iki tane hayvan verdim.
Şu anda gösterecek olursan
Hangisi mi? Tabii ki değişik değişik lambalar var abi.
fiyatlar değişiyor diyorsun. Şuna ne diyorsun mesela en baştakine?
Bu tosun abi. Bu kapaklı tosun.
Kapaklı tosun kaç lira?
Buna 9,5 diyor. 9 gibi, 8,5, 9 gibi vereceğiz işte.
8,5-9 gibi verecek. Diğer yanındaki onlara ne diyorsun?
Düve onlar. Onlar 6'şer buçuk üst üste.
6'şer buçuk. Kadir abim var mı diyeceğim şey?
Canına sağlık abi. Kolay gelsin. İşlerin rast gelsin.
Allah razı olsun. Görüşürüz. Abim pazar olsun.
Allah razı olsun, sağ ol.
3 tane dişi düve getirmişsin. Ne diyorsun bunlara?
Bunlara 5'er lira diyorum abi.
5'er lira. Şöyle bakalım arkadaşlar. Burada hayvanlar boşta olduğu için bizi rahatsız ediyor. Tam çekemiyoruz.
Beklemedin.
Pazar olsun abim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Danalı inek getirmişsin.
Evet.
Ne diyorsun?
Fiyat 25 lira istiyoruz.
Fiyat 25 lira. Danası erkek dişi?
Erkek buzağı.
Erkek. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İneğin yaşı kaç abi?
İnek 5 yaşında.
İnek 5 yaşında. Şöyle gösterelim. Abim pazar olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Pazar olsun tekrardan. Düvelere ne diyorsun?
Düvelere ne diyek ki? 5'er liradan 10 lira diyor.
5'er liradan 10 lira.
Evet, yine de sattık.
İkisini üçünü versem
Abi bedava.
Yem pahalı olduğu için satamıyoruz.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler kardeşim.
24 al kardeşim.
Çok.
24'ten aşağı sana 200 lira kırayım. Hadi babam.
20 liraya alayım. 20 liraya.
Yok, 20'ye olmaz.
10'ardan 20 lira. 10'ardan 20 lira. Hayır de.
Baba 23'te bakayım. 23 alıyorum de bakayım.
Yok.
Ne 23 alıyorum de.
Çok.
La şu an sen de lan.
Ya düve.
İki tane düve. Kısır mı abi bunlar?
İkisi de kısır.
İkisi de kısır. Kurban oluyor.
Kurban oluyor.
Tut hadi.
20'den aşağı şöyle desen ki.
La 23 kalma bir de 23 al da ben çok demedim ki lan. Gel lan şu pazarı yap gel. La gelsene lan. 23'e 23'e.
23'e bunu.
He 23'te diyorum, 23'te orada kal diyorum abi. Ben de 20 alıyorum.
Dedim ya. Ekmek yiyeceğim, satacağım.
Ben de ekmek yiyeceğim değil mi? Yap abi lan.
21 lira. Yok yok, 20'den yukarı.
Abi de 21 lira, 21 diyor adam.
Bari 500 daha takayım şu arkadaşın hatırına. Hayır de. Hayır de.
Öyle La yok öyle olmaz.
Hayır de. Sen
Mükemmel şekilde.
Niye kaldı kardeş? Yakışıyor ya.
Abi ne diyorsun inekle danasına?
Anasını gördün mü abi?
Gördüm, gösterdim.
19,5 lira abi.
19,5.
YouTube kanalı.
Arkadaşlar ikisi 10 liraya alınmış. Erkek danalar. Maşallah. Evet arkadaşlar, tosunlar. Kalite. Gerçekten.
Dedi ki Balkan'ın cücüğüne dediği gibi dedi. Sen ucun almışsın da.
Abi pazar olsun. Ne diyorsun bu tosunlara?
Abi şunlara 55 diyor.
Üçünü 55.
İki tanesi 32, şu da 10 lira. En sondaki.
İkisi 32 şunlar şöyle göstereyim. Bu da 10 lira. Abi fiyat verenler oluyor mu? Fiyat veren var mı?
Var.
Ne diyorlar?
Anlaşamıyoruz ya.
Anlaşamıyorsunuz. Ama senin pazarlık payın var.
Tabii ki.
Hayırlı pazarlar. Evet, Çoban Çayı YouTube.
Gel. Şuraya bırak. Şuraya bırak. 200 lira. Hayır.
Ya iyi konuşma.
200 lira iyi hadi.
Ya iyi gari 100 lira ne yer ya. Ara. Al pazarlığı orada dur. İyi konuşma tamam hadi.
Tamam bırakacağım.
Hayırlı geldin. Hayırlı.
Güle güle hayrını gör ha.
Yıllardır ticaret yapıyorsun sen.
İşin oğlum ya.
Mal pazarının orada giderken arkaya lütfen malı bırakın gidin.
Kaça bitti hocam?
28.200.
28.200.
28.200. Bunlar besi danası.
Şöyle arkadan da çekeyim. Besi danası. Kurban olmaz.
Kurban olmaz simental danalar 28.200 lira.
28.200'e pazarlığı bitti arkadaşlar.
Mal sahibi biraz inat ama olsun. Satan adam biraz inat ya.
Pazarlığı sen yaptın.
Pazarlığı ben yaptım. Adam biraz inat ya.
Mal onun alan arkadaş.
He.
Abi peki senin kendi malların da var. Sen onlara ne diyorsun?
Benim kendi hayvanlarıma 17 diyorum.
Erkek danalara.
8'er buçuk lira.
8'er buçuk lira ikisine.
Evet. Evet.
Bunlar kaç yaşında?
Bunlar bir yaşlı danalar ya.
Bir yaşındalar. Kaçar kilo gelir?
He. Bunlar canlı 182'şer kilo ya.
Anladım. Fiyat veren var mı?
Fiyat veren de henüz olmadı daha. O şeyi bulamadık daha.
Tamam. Hayırlı pazarlar.
Sağ ol hemşerim, Allah razı olsun.
Televizyonda da görünecek mu?
Bizi çağırıyor, o bize güveniyor.
İnternette, YouTube'da. Hayırlı pazarlar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne diyorsun Tosun'a?
12,5.
12,5. Şöyle çekeyim. Şöyle arkadaşlar. Hayırlı pazarlar. Abi pazar olsun. Ne diyorsun tosunlara?
Bunlara 13'er buçuk istiyor, 13'er buçuk.
13'er buçuk. Fiyat veren var mı?
Fiyat veren de 12'şer veriyorlar.
Şöyle çekeyim. Pazar olsun. Evet arkadaşlar 12 liraya almış abilerim.
40 gün önce 10 liraya almıyorduk. Şimdi 12 liraya alıyoruz.
Evet. Dişi düve.
Dişi düve. Tahmini 350 kilo canlı aldım.
Damızlık mı kesim mi abi?
Kesim.
Kesime gidecek.
Kısır.
Anladım. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, Sulovalı abim bunları da almış arkadaşlar. Şöyle. Abi onu ne kadar aldın?
12.500.
Kaç?
12.500.
12.500.
O da kısır kesimlik.
Evet.
5300 lira.
Bu da 5300 liraya arkadaşlar. Gerçekten abim ucuz almış. Bedava almış. Abi hayırlı günler tekrardan. Arkadaşlar Turhal pazarında küçükbaş bölümüne geldik. Koyunun birisi kaçmış gidiyor. Neyse sahibi buldu sanırım. Şöyle bakalım. Küçükbaş'ta neler var.
Arkadaşlar abimle konuştuk. Abim 2'şer buçuk istiyorum diyor. Tabi pazarlık var diyor.
Var, Pazarlık payı var.
Adaklık. Adaklık erkek toklular. Abi hayırlı pazarlar. Seni de çekeyim.
Sağ ol, sağ ol. Güle güle canım.
Sağ olasın.
Güle güle.
Kardeşim pazar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kuzulu koyun getirmişsin.
Bu hangi kanal ki abi?
YouTube Çoban Çayı.
Çoban Çayı.
Ne diyorsun kuzulu koyunlara?
18 lira diyorum, 1800 lira abi.
1800 lira.
Evet abi.
Koyunlar genç yaşlı.
Genç abi.
Şöyle bakıyoruz.
Gençler zayıf onlar abi.
İvesi dediğimiz kölük kırması, ivesi kırması koyunlar, sarıbaşlar.
Tokat'ın yöresel koyun işte.
Evet. Pazar olsun, hayırlı satışlar.
Gel, gel lan gel.
Evet arkadaşlar, Tahirova koçlara abim 3'er,5 istiyor. Koyunlara da kuzulu 1700'er lira istiyor. Koyunlar kaç yaşında?
Efendim?
Koçlar kaç yaşında?
Koçlar ikişer yaşında.
Koyunlar?
Koyunlar kimisi 3 yaşında, kimisi 4 yaşında.
Anladım. Koçlara 3,5 dedi abim.
Koçlara 3'er,5 diyoruz, evet.
Koyunlara da 1700'er dedi. Tabii Pazarlık payı da vardır.
Evet. Tabii ki mutlaka.
Hayırlı pazarlar abi.
Allah razı olsun.
Çek onları ha.
Arkadaşlar İvesi koç 3000'e verilmiş. Kuzulu koyun da 1500'e verilmiş arkadaşlar.
1500 ha.
Koca koyun.
Koca koyun. Kuzusu da erkek. Hayırlı olsun alanı da. Abim pazar olsun.
Sağ ol anam, sağ ol.
Koyunları getirmişsin, kuzulu koyunları.
Evet.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Buranın yerli koyunu. Abim özellikle kara koyunlardan çok bırakmış. Abi kuzulu koyunlara ne diyorsun?
İkişer istiyorum ben.
İkişer istiyorsun.
Baban nerede?
Hepsinin kuzusu var mı bunların?
Evet.
Hepsinin kuzusu var. Peki yaşları nedir koyunların aşağı yukarı?
Genç yani, hep genç.
Genç koyun. Hiç sattın mı, toplu mu satacaksın?
Toplu satacağız.
Toplu satacaksın. Fiyat veren var mı abim?
Fiyat yok. Vade de vereceğiz de.
Yok.
Vade de vereceksin ama <laughs> Şu devirde vade risktir ama tanıdıklara verirsin.
Ben alayım. Versin lazım yok. Alan yok da vade de vereceğiz. Piyasayı görüyoruz ya, hem pahalı da. Desene Muammer konuşsana.
Doğru söylüyor Muammer.
Vallahi. <laughs> Ha, desene de yem bağlı mal ucuza alan yok.
Abim hepsini söyledi, söyleneceklerin.
Hep bakıyor kara kara düşünüyor gariplerim. Allah yardım etsin.
Hayırlısıyla satarsın inşallah abim.
Muammer.
Yeter ki malımız olsun, üretelim.
18 lira kurbana verin diyorum, vermeyelim.
Tabii tabii ya. Yeter ki üretim olsun kardeşim.
Ben ne yapayım ben Ahmet?
Hayırlı uğurlu olsun şimdiden satarsanız.
Yaz geldi. Yarın bu koyunun peşine yetişemez.
25 lira mı?
Oğlaklar kimin biliyor musunuz?
Hayır.
Bilmiyorum ben ya.
La 25 lira versene de.
Ne istiyorlar oğlaklara?
La böyle
Valla bilmiyorum.
Arkadaşlar oğlakların sahibini bulamadık. Bulursak söyleyeceğiz fiyatını da.
da.
Abim pazar olsun.
Sağ ol.
Kuzuları getirmişsin. Koyun da var içlerinde.
Evet.
Küçük kuzulu koyunlar da var.
Abi bir kere düştü.
Ne diyorsun? Kuzuya ayrı, koyuna ayrı, kuzulu koyunlara ayrı.
Kuzulu koyunlar 2'şer lira.
Evet. Koçlara. Şu kuzulara ne diyorsun o zaman? Büyük kuzulara.
Onlar da 1200.
1300 lira. Tamam. Şu taraf kimin abi? O tarafta senin mi?
Yok, oranın sahibi nereye gitti?
Tamam.
Oldu tamam.
Hayırlı pazarlar. Abim pazar olsun tekrardan. Bereketli olsun. Hoş bulduk. Ne diyorsun koyunlara?
Koyunlara ikişer diyeyim kardeş.
İkişer lira diyorsun. Kuzulu olanlar var. Toklular var.
İkişer, diğer kuzusu olanlar da 1250'şer lira.
Kuzusuzlar 1250'şer lira. Kuzulu olanlar ikişer lira. Arkadaşlar şöyle göstereyim. İvesi var. Akkaraman var.
Aynen. Karışık zaten.
Karışık. Evet, karışık. Abim pazar olsun. Bereketli olsun. Koyun getirmişsin. Ne diyorsun kuzulu koyunlara?
Kuzulu koyunlara 18 erkek diyor.
18 erkek. Yaşları ne abi koyunların?
Yaşları gençse bir tanesinin dişi atmış.
Dişi, bir tanesinde dişi düşüklük var. Gerisi genç diyor. Şöyle. Pazarlık payı var değil mi? Pazarlık payı var. Hayırlı satışlar şimdiden.
Kaç lira alacaksın sen? Çekme abi. Ben şöyle bir yavrum alacağınızı şey tespiti
Bereketli olsun.
Sağ ol kardeş.
Abim ne istiyor şimdi? Sen ne istiyorsun?
Ben Suriyeli abi ya.
He? Suriyeli. He, tamam.
Ya Fatih abi.
Ne? Kaça satıyorsunuz? Kim satıyor ya da burayı sahibi kim?
Piyasa.
<laughs> Abi ne diyorsun kuzulara?
17,5 diyorum abi.
17'şer buçuk lira diyorsun. Yani 1750'şer lira diyorsun.
Ben de 1200 alayım.
Toptan. Ayrı ayrı satmıyorsun anladığım kadarıyla.
Ayrı ayrı da isteyene veriyoruz.
Anladım. Şöyle tekrardan gösterelim arkadaşlar. İrili ufaklı 1750'şer liraya satıyor abim. Çok kalabalık var da o yüzden sorayım dedim.
Olur abi olur.
Hadi hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Abim bereketli olsun, pazar olsun. Oğlağımızı da kucağına aldın. Maşallah. Nasılsın? Keyifler nasıl?
Ne?
Keyifler nasıl?
Evde yalnızım.
Yalnızsın.
Ben uzaklaştırma yaptılar belediye şey olarak, aile ekibi olarak.
He.
Bunları satarsam çocuklar beni götürecek.
Öyle mi?
Yoksa ailem de burada bakım evinde.
Anladım.
Bir kere 9 ay oldu.
Geçmiş olsun.
Tekrar şimdi bir ay 9 ay oldu.
Geçmiş olsun.
Şimdi tekrar 3 ay oluyor. Telefonla vermiyorlar. Ben eşimle görüşmek istiyorum. Kim olursa olsun diyormuş. Başkasıyla konuşuyor adam.
Anladım.
Allah rızası için büyüklerime haber dedim. Benim yuvam yıkılmak üzere.
Abi tez zamanda kavuşursunuz inşallah.
Gelin.
Görün kardeşim orada benim halimi.
İnşallah olmaz. Sen içini ferah tut. Şimdi bunlara ne diyorsun sen? Bu koçlara ne diyorsun?
Abi koça 3,5 diyorlar.
Koça 3,5.
Yani diyorlar yani sattılar.
Sattılar.
Sattılar. Ben buna 3750 diyor. Çünkü bunun kilosu ayrı.
Anladım.
Yum yok.
Evet.
İki kişi götürsün para istemiyor.
Oğlaklara ne diyorsun?
Oğlaklar abi şunlar. Abi o şeyle anasıyla beraber şuna 1750 diyor.
Annesiyle birlikte buna 1700 lira diyorsun.
2 lira diyordum mu?
Koyunlara ne diyorsun, kuzulu koyunlara?
Abi koyunlar 3,5'a var, 2'ye var.
Anladım.
2'ye var, 3'e var.
Kuzulu olanlar farklı diyorsun.
Kuzulu olanlar farklı yani.
Abim pazar olsun.
Sağ ol abi. Sağ ol.
Kendine iyi bak. Hayırlı günler.
İsmim Bekir.
Tamam. Hayırlı günler.
Yakuboğlu'nda doğdum. Tokat'ta büyüdüm.
Hayırlı.
Mesleğim yağlı boya. Mesleğim yazmacılık mesela. Tokat'ın yazmacısıydım.
Anladım.
İbişoğlu'nun yanından ayrıldım.
Anladım.
İbişoğlu'yla, Arpacıoğlu'yla beraberiz.
Anladım.
Oradan ayrıldım. Fakat çoluk çocuk var, torunlar var. Kimisi Ankara'da, kimisi İstanbul'da, kimisi Aydın'da. Baba diyor biz buraya gelemek diyor. Biz buraya eve gelecek olsalar biraderler engel olur.
Tamam abicim. Kendine çok iyi bak. İnşallah en kısa zamanda işlerini yoluna koyarsın. Geçmiş olsun. Görüşürüz.
Sabahleyin bu olmasaydı.
Onları biz 14'e aldıydık ama geçti o ekmeğini kaldı. Sen ne
Sen ben 18'e mi aldın dayı? 18'e almış.
Abi sabahtan beri birlikteyiz. Ne aldın, ne sattın?
Aldık, koyunları aldık, görmüyor, her tarafı kapattık işte. Yozgat'ı kapattık, daha ne olacak?
Bunları aldın.
Ha, onları aldım, şurayı aldım, orada var.
Yozgat'a gidecek.
Yozgat'a gidecek.
Kaç aldın?
16 şer aldım.
16 şara kısır koyunları aldın. Bu tarafta aynı şekilde.
İsteyene onu hatta.
Arkadaşlar abim pazar olsun. Şöyle göstereyim. Oğla 1 lira istiyor. Yanındaki tokluya ne diyorsun? O da 1 lira. Hayırlı satışlar.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Dur şunları şöyle çekeyim. Burada ivesi. Burada ivesi yoğunlukta gördüm ben bu pazarda. Abim pazar olsun tekrardan.
Sağ ol canım kardeşim.
Bereketli olsun.
Hoş geldiniz.
Koyunları tanıtıyordun.
Evet, koyunlarımız adaklık mal.
Hı hı.
Genç. Damızlıkta olabiliyor.
Hı hı.
Besiye beslersen güdümde damızlık üzerine karayaka olup merinos melezi, sakız cinsi olan hayvanlarımız yani.
Evet, melezi.
Karışık ırk bunlar.
Karışık karışık.
Evet, karışık ırk.
Bunlara ne diyorsun abi sen?
Bunların tanesi 1400 lira.
1400 lira.
Evet.
Pazarlık payı da vardır herhalde.
Var, var, var abi.
Bunlarda dişi düşen yoktur herhalde.
Hayır, bunlar genç mal.
Anladım.
Bunlar genç mal.
Abim hayırlı pazarlar, hayırlı satışlar şimdiden.
Sağ ol canım kardeşim.
Hiç sattın mı bu arada?
Pazarlığımız var şu anda.
Şu anda. Tamam.
Olacak gibi bir durumumuz var.
Tamam. Abim alacak herhalde.
Evet, Murat amcaya.
Murat amcaya.
Olursa pazarlık.
Bir tanesini mi istiyor yoksa hepsini mi?
Hepsini bir toptan pazarlık.
Murat abi ne diyorsun sen bu koyunlara? Şu anda ne veriyorsun?
Hiç veremiyorum.
<laughs> Yakışıklı. Sen ne diyorsun? Sen de bilmiyorsun. <laughs> Hadi hayırlı günler abi tekrar.
Hayırlı günler.
Arkadaşlar Bektaş'la birlikte geldik Merzifon'dan Turhal Hayvan Pazarı'na. Pikabı boş getirmişti kamyoneti. Şu anda doldurmuş. Bereketli bir gün geçirdiğini düşünüyorum. İnşallah hayırlısıyla da satacaktır. Bektaş'ın kuralları var. Alınış fiyatlarını söylemek istemiyor. <laughs> Ama ben yine ondan öğrenirim inşallah. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Bize Turhal Pazarı'nda gezdirdi, gösterdi. Onun sayesinde gelmiş olduk.
Bektaş.
Senin demek istediğin bir şey var mı Bektaş?
Herkese hayırlı günler.
Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, pikabını doldurdu Bektaş. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı kazançlar, bol kazançlar etsin. Arkadaşlar Turhal Hayvan Pazarı çekimlerimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorumlarda özellikle düşüncelerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Sevdiklerinizle videolarımızı paylaşırsanız kanalımız daha hızlı büyür diye düşünüyorum. Şimdiden herkese iyi günler.